Selanik orada. Hadi avare gel.
Hayırlı etti.
İkinci avaremizi indirdik. Pusuya yattık, bekliyoruz. Şu Selanik avare. Bizim kuşlar öbür taraftan bir gelseler. Kuşları doyurduk. Terasa çıktılar yukarıya. Şimdi avare geldi. Ne kuşlar geliyor ne avare.
Şu öndeki beyaz inse belki inerler.
Beyaz, bizim beyaz gelirse onlar da gelir.
Çok parlak bir şey.
Avare kalkacak galiba hiç. Çünkü bizimkilerde hareket yok. Şu ön tarafa doğru gitsen, bir şey yapsan, yemi göstersen.
Yavaş Enes.
Oraya bir iki tane atsana yem.
Tipe bak Allah'ım ya.
Enes alacak onu. Bırak bakalım ne yapacak. Gelmiyorlar değil mi?
Valla doyurmuşlar.
Tam uçta duruyor. Tam uçta duruyor beyazın yanında.
Bizimkiler gelmiyor. Bizimkiler gelse o da gelecek. Aç hayvan. Belli.
Tamam lan bir sürü yem attım yere.
Enes Reis alacak onu.
Kaçar mı abi kuş?
Hadi bakalım.
Gel.
Beyaz, hadi bizim beyaz inse. Yavrular da gelmiyor değil mi? Kaldılar öbür tarafta ikisi de. Hepsi. Şuradan tepeye çıkabilsem göstereceğim de. Korkuyorum hayvan da kalkar diye. Şurada bir yerdeler. Hadi Selanik.
Gel.
Selanik gidiyor öbür tarafa. Gidiyor. Çok uçta duruyor. Ha.
Arkaya kalktı beyaz.
Onun önü kapalı zaten sende. Ondan.
Oyunu açtın ama sıkıntı olmasın.
Ya keşke yere insin, bir şey yaparız abi. İçeri girer kapatırız.